Doğalgaz renksiz ve kokusuz bir gaz olup tehlikeli durumlarda kolayca anlaşılabilmesi için çürük sarımsak kokusuyla kokulandırılmıştır. Kombinizin olduğu yerde ya da evinizde doğalgaz kokusu alırsanız telaşa kapılmayın. Çakmak ve benzeri aygıtlarla çıplak alev oluşturmayın, sigara içmeyin. Kokuyu gece uyurken hissettiyseniz gece lamba açmayın, açık olanları kapatmayın. Evinizdeki elektrikli aygıtları açmayın, kapamayın ya da fişten çekmeyin. Dış kapınızı aralayarak kapı zilinin kullanılmasına engel olun, kapı zilini kullanmayın. Gaz kokusu olan bölümden herkesin çıkmasını sağladıktan sonra cam ve kapıları açarak havalandırma sağlayın. Kombinizin ve dairenizin gaz vanalarını kapatın. Gaz vanasını kapattıktan sonra kontrol panelinden kombinizi kapatın. Doğalgaz kokusu bodrum kat bölümünden geliyorsa bodruma girmeyin. Telefon görüşmelerinizi kokunun olmadığı bir bölümden yapmaya dikkat edin. Bu şekilde ön emniyet tedbirlerini sağladıktan sonra 187 doğalgaz acil ihbar hattını arayabilir, servis çağırabilirsiniz. Doğalgazlı cihazlarınızın bakımlarını zamanında servislere yaptırmanız hem güvenli hem de verimli kullanımınızı garanti eder.